Spor müdürlüğü meselesinde konu neydi? Ertuğrul Özkök'ün damadı olduğu için mi Hürriyet'in spor müdürü oldun sen?
<laughs> Yok canım, alakası yok.
Dayak yedin değil mi abi Ertuğrul Bey'in damadı olmaktan? Niye edildi o küfür? Ama daha büyük sorun nasıl sızdı?
İlkokuldan itibaren büyük bir ilgim vardı işte, bir melodika, mandolin, yani müzik yani. Ben zaten ortaokulda ben bu işten para kazanacağım demiştim aileme. Beni de koydular oraya işte.
Sen ne alaka?
Ben bilmiyorum ki. Bu Sakaryalılar çetesi diye bir hani Fenerbahçe'nin içinde çalkantılar vardı ya.
Sen ne alaka? Top mu oynuyorsun? En iyi Fenerbahçe'nin 2023-24 öncesi, 2022-23 dahil en iyi Ercan Saatçi Fenerbahçe'si. Alex. Abi ne ifade ediyor? Gördüğün en iyi yabancı mı?
Yok, en iyi yabancı değil gördüğüm.
Fenerbahçeli Ercan Saatçi olmak, sanatçı Ercan Saatçi olmanın zaman zaman önüne geçip sana zarar verdi mi?
Ufer diye bir albüm yaptık. Bol vitamin.
No haşhaş.
Dokundur falan bilmem ne.
Çok güzel.
O satana dedim ki abi dedim biliyor musun bu kaseti ben yaptım dedim. Ay nereden dedi. <laughs> Çıkarttım paso gösteriyorum. Abi bak Ercan. Abi İzel Çelik Ercan, Ufuk'la ne alakası var? Okey dördüncü mü arıyoruz yani?
Çok kara kışlar görünebilir herkes için.
<laughs> Her şey aynen öyle. Yani kim şampiyon olur kestirmek çok zor.
Herkese merhaba. Çok uzun süredir yapmak istediğim bir röportaj, bir söyleşi. Tam sözleşmişken bir baba vefatı. Sevgili Ercan Saatçi ile birlikteyiz. Türk müziğinin, Türk sporunun, Türk medyasının özel isimlerinden biri. Ya ne alakası var Ercan Saatçi çok akustik falan, o bilmeyenlere anlattırır gençlere. Abi merhaba, hoş bulduk bu arada.
Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Eyvallah. Çok izlediğim ve oturmak istediğim bir koltuktu.
Evet.
Nihayet oturdum.
Sen bir de mümkünse dedin hani bu sette yapalım.
Çok rica ederim. Eyvallah.
<laughs>
Abi hemen programda da aykırı sorular ama ben böyle yorucu, sıkıcı bir adam olmadığımı biliyorsun. Ya mesela ben buraya oturup şarkı söylemek çok isterim. Ölürüm, bayılırım. Ya hayır.
Söyle abi.
Sen beni doğal olarak liyakate önem veren bir adam olarak dersin ki ya oğlum tamam işte beraber söyleyelim. Niye yayınlayalım bunu? Şu meşhur spor müdürlüğü meselesinde ki araştırdım, bir yazını da buldum. Spor müdürlüğü meselesinde konu neydi? Ertuğrul Özkök'ün damadı olduğu için mi Hürriyet'in spor müdürü oldun sen?
<laughs> Yok canım, alakası yok. O dönemde tabii Ertuğrul Özkök'ün damadı olmak bedel ödemek gibi bir şeydi. Hatta Ertuğrul Bey de bunu yazısında yazdı. Yani müzik şirketi kurdum. Türkiye'nin en iyi müzik şirketi oldu. Sektörü yönetir hale geldik.
Ertuğrul Bey'den bildiler.
Dediler Damat Müzik Kampanya. Yani DMC, Doğan Müzik Kampanya.
Tamam.
<laughs> İşte spor yazılarına 93 yılında İlhan Uzundurukan Hürriyet Spor'da başlatmıştı beni. Ben de Ertuğrul Bey'i tanımıyordum o zaman. İlhan abiyle başlamıştık. O zaman bir iki sene yazmıştım. Sonra ara verdim. Sonra tekrar Hürriyet Spor'da yazmaya başladım. Sonra Esat abi zamanında da çeşitli fikirlerim oluyordu. Abi şu anlayışı şöyle mi değiştirsek, böyle mi?
Gelip gidiyor muydun gazeteye?
Zaman zaman gelip giderdim, evet. Gelip giderdim. O Hürriyet'in meşhur bir barı vardı aşağıda.
Evet aşağıda.
O Fenerbahçe yazıyordum, evet.
Fenerbahçe yazıyordum bu arada.
Maçın 3 adımı zaten. <laughs> Öyle şeylerimiz vardı bizim. <laughs> Ama spor Koordinatörlüğü diyeyim. Yani ben kendimi bir gazeteci, üstadların yanında gazeteci olarak addetmem ama öyle bir gustom diyeyim hani var. Evet. Çünkü çok sporu takip eden, dünya sporunda takip eden yazılarıyla işte şey yazarlarıyla biri olarak hani bir spor gazetesinin kalıplarının biraz daha dışına çıkıp bir bakış açısına değiştirebilmek adına çok fikirlerim vardı. Sonra da bana dediler ki Vuslat Hanım, Vuslat Doğan Sabancı, Ercan dediler işte biraz burada senin şeylerine ihtiyacımız var. Sonra magazin olabilir, şey olabilir. Olur dedim, neden olmasın? Benim de ilgimi çektiği bir dönemdi bu. Yaptım ama Ertuğrul Bey'in hiçbir dahli yoktur.
Dayak yedin değil mi abi şeyden? Ertuğrul Bey'in damadı olmaktan.
Fena yedim ya. Zaman zaman Ertuğrul Bey de yemiştir. Hani benim kayınpederim olduğu için. Ama yani şeyi unuttular, hani ben yokmuşum. Ben Ertuğrul Bey benim kayınpederim olunca ben diye bir adam çıkmış gibi bir...
Aslında Vuslat Hanım orada daha etkili olmuş galiba anlattığından anladığım kadarıyla.
Aynen. Yani Ertuğrul Bey'in benim yaptığım işlerde en ufak hani nasıl torpili dahil olmamıştır. Tam tersi olmaması için de mücadele etmiştir. Yani ne gerek var şimdi hani aynen öyle demiştir.
Başımı belaya sok.
Hakikaten öyle bir durum vardır.
Yani 2009'da spor müdürü oluyorsun galiba. Mesela bilmeyenlere söyleyeyim, ben biraz gazetecilikte okuduğum için ve yaptığım için. Abi o senin gazeteye koyduğun bence en renkli şey küçük yukarıda sarı sütunlar hala devam ediyor. O sarıları sen koymuştun.
Ediyor, evet, evet, evet.
O küçük sarılarda atıyorum voleybolda bugün, basketboldaki maç var. Orada küçük hap bilgiler vardı.
Aynen, bravo, doğru kelime o. Ben şöyle düşündüm, yani uzun uzun kısa ufacık yazılar vesaire değil, dikkat çekici, okuyana hap gibi vereceğimiz bilgiler lazım. Yani o döneme geliyorduk o zaman.
Doğru.
Yani şimdi geldik artık, öyle bir dönem.
Eyvallah.
Yani uzun uzun yazılardan ziyade böyle daha renkli, daha hap gibi bilgiler vermek.
Peki abi ikinci sorumu soracağım. Çünkü bu iki soruyu sormazsam asla buraya gelmiş kabul etmem kendimi. Şu meşhur küfür meselesi. Orada bir laf kullanıyorsun. Diyorsun ki o küfür cinsellik içermiyordu Galatasaray Fenerbahçe muhabbetine, Fenerbahçe TV'de yayınlanan Metin Özülkü, Ercan Saatçi 13 yıl öncesinden bahsediyorsun. Zaman aşımı olduğu için kaçması var onun cevabını. Niye edildi o küfür? Ama daha büyük sorun nasıl sızdı? Ben sızdıranın kim olduğunu ve ne olduğunu biliyorum da şu anda.
Yani kimler diyelim tabii, kimler.
Kimler?
Yani şöyle, orası Metin Özülkü'nün evi, bir ev ortamı.
Bant kayıt değil mi o?
Bant kayıt ve çekim başlamamış. Çekimden önce işte biraz önce yaptığımız...
Ha, çekim başlamamış. Ben onu şimdi öğreniyorum.
Hayır canım.
Hakkını yemeyeyim, şimdi öğreniyorum.
Abi yayın, öyle bir şey olabilir mi? Ve o sızdırıldığından 4 sene önce çekilmiş bir şey. Yani sızdırıldığından, yani daha önce sızdırılmadan önce de bana tehditler gelmeye başladı. Şunu şöyle yap yoksa sızdırırız. Bunu böyle yap yoksa... Tabii tabii.
Ha.
Yani Galatasaray camiasında yöneticilik yapmış kişilerden tutun, gazetecilik yapmış Şu anda yapamayan arkadaşlar dahil beni çok tehdit ettiler. Ben de Adri Meydan dedim. Ben fakat bilmiyorum, acaba diyorum nasıl bir video var? Bir video varsa <laughs> mahvederiz. Abi hiç aklıma gelmiyor. Yani şimdi seninle böyle konuşuyoruz ya. Aslında doğal yaşamda olmaması gereken bir şey. Defalarca özür yazısı yazdım, özür diledim. Çünkü hiç bilmeyen birisinin, konuyu bilmeyen birisinin izlediğinde anlamını aşan çok... Yani ben hakikaten 2-3 sene çok büyük üzüntü çektim.
Bu arada Metin abi de arada bir cümle etiyor arada. O da onun ettiği bir cümle var.
Onunki daha büyük zaten aslında. <laughs>
<laughs> Ama sen Ercan olduğun için dayak yiyorsun.
Bütün taraftarlar, kalbi kırılanlardan defalarca özür diledim zaten.
Kalbi kırılanlardan özür diliyorum. Peki. Ben bu iki soruyu sormadan arkadaşlar yapamazdım. Çünkü bu iki soru bu röportajın temeliydi. Şimdi abi 68 13 Mart, bu arada doğum günü kutlu olsun, geçmişte hemen.
Eyvallah.
İlk Fenerbahçen Cemil abilere yetişiyorsun değil mi sen?
Evet.
İlk Fenerbahçen.
Yani benim adım Ercan, Fenerbahçeli Ercan'dan dolayı dayımın,
Ercan abiden mi geliyor? Baba falan şey mi, fanatik mi?
rahmetli babam da iyi Fenerbahçeli, dayım çok fanatik Fenerbahçeliydi. Yani bir ailece Fenerbahçeliyiz diyebilirim. Ama benim idolüm Cemil abiydi. Cemil abiyle Osman Arpacı'ydı, Allah rahmet eylesin. İnanılmaz severdim. Fakat o zaman benim böyle hani evet Fenerbahçeliyim ama hani şimdiki gibi böyle çok ayrımlar, uçurumlar yok da takımlar arasında. İşte ben Beşiktaşlı Necdet'i de Trabzonsporlu Ali Kemal'i de çok severdim. Yani bunlar hep bizim değerlerimiz. Futbol deyince benim çok hoşuma giderdi. Ben radyonun başında her maçı dinlerdim. O çıtır çıtır sobanın yanında şu küçücük bir radyoda maç dinlerdim.
Müzik de radyo tarafından mı atıldı abi? Bu arada Lig Radyo'da da yayınlanacağı için soruyorum aynı zamanda. Müzik de radyodan mı geldi kulağına yoksa evde mi enstrüman, meşk falan?
Yok yok. Müzik yani biraz babam ut çalardı.
Ha.
Onun da etkisi var. Ablam iyi bir şair, şiir yazar. Ama benim ilkokuldan itibaren büyük bir ilgim vardı. İşte bir melodika, mandolin, flüt vesaire. Yani müzik yani ben zaten ortaokulda ben bu işten para kazanacağım demiştim aileme.
Eyvallah. Peki arkadaşlarımdan biri dedi ki ya biz Ercan'ı küçükken Büyükçekmece'de görüyorduk falan diye.
Evet.
Büyükçekmece'de mi ya doğum büyüdün, nasıl oldu? Oralarda.
Yok, hani eskiden yazlıkçılık diye bir şey vardı. Şimdi kalmadı galiba ama hani Kumburgaz, Selim Paşa, Büyükçekmece.
Kalmadı galiba.
Evet, Büyükçekmece benim çocukluğumun yazları geçtiği yerdi.
Yakın yerler.
Böyle kalbim kelebek gibi atardı oraya giderken. Hak bütün arkadaşlarımı göreceğim diye. Çok keyifliydi ve hayatımın bir dönüm noktasında da biz daha meşhur olmadan İzel Çelik Ercan grubu olarak orada bir Malibu Otel, artık söyleyebilirim çünkü yok öyle bir otel, yıkılmış. Rahmetli Erdinç Üstün vardı. Berber Raşit'le Perihan abla da oynayan tiyatrocu.
Evet. Perihan abla.
Rahmetli Erdinç Üstün'ün oteliydi. Biz orada sahneye çıkardık. Meşhur değildik ama yol kuyruklarla dolardı bizi dinlemeye gelenlerle. Yani biz gençliğimde de başka bir dönüm noktası oldu Büyükçekmece benim için.
Eyvallah. Abi futbola ve müziğe girip çıkacağım. Fenerbahçe camiasına eskilerinde bile ne zaman duhul ettin? Yani ne zaman camia Ercan'ı tanıdı? Müzikten önce mi? Ercan ne zaman girdi topa camiada?
İlk Sakaryalılar grubu diye <laughs> bir manşet yaptılar.
Sakaryalılar grubu.
Sakaryalılar grubu diye bir evet, Aykut, Oğuz, Engin, Serdar.
Aykut Hoca, Oğuz Hoca, Serdar Turan. Dördü geldi. Engin abi de vardı. Sonra Bülent geldi.
Beni de koydular oraya işte.
Sen ne alaka?
Ben bilmiyorum ki. <laughs> Bu Sakaryalılar çetesi diye bir hani Fenerbahçe'nin içinde çalkantılar vardı ya.
Abi sen ne alaka? Top mu oynuyorsun?
Yok işte o çetede ben de varmışım diye. Ben madem varım ben de yürüyeyim dedim. <laughs>
Hakikaten çok tuhaf bir şey.
Gerçekten çok tuhaf bir şey. Yani işte güzide basın mensuplarının o zamanki şeyleriydi bunlar.
Basını düzelteceğim dedin, girdin müdür oldun yani.
Şöyle ben mesela <laughs> yok canım estağfurullah öyle bir haddim değil de ben Fenerbahçe antrenmanlarına giderdim. Ben çok popülerken antrenman izlemeye giderdim. Rahmetli Uzay'a parayı alırdım. O da beni de götür, beni de götür derdi. Fenerbahçe idmanlarını seyrederdim. Ama benim ilk seyrettiğim idman ve okulu kırıp seyrettiğim idman talihsiz bir şekilde Hürriyet'in arka sayfası spordu, hatırlarsın belki. Orada kocaman okulu kırıp antrenman seyretmeye gittiler diye babamın beni görmesiyle son bulmuştu. Ama kimin antrenmanıydı? Galatasaray antrenmanıydı.
Flore.
Hayır. Altunizade Zeynep Kamil'de Brian Birch bir antrenman yapmıştı.
Ha.
O fotoğrafta duruyor, gösteririm biraz sonra sana. <laughs> Abicim anorak giyiyorum böyle yandan şey böyle Amors'tan bir fotoğraf. Okulu kırıp Galatasaray antrenmanı seyrettiler diye. Ulan Galatasaray antrenmanı seyretmeme mi kızarlar acaba diyorum. Okulu <laughs> kırdım ama kızarlar.
Halbuki ben küçük bir futbol severim. Top gördüm, onun peşine koşuyorum.
Ay, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya ben topun peşinde çok koştum. Yani çok ilgimi çekiyordu. Yani hiç sahada kimse yokken bile Fenerbahçe stadına giderdim. Gizlice girerdim. O çimleri falan severdim ben ya.
Allah Allah. Top oynadın mı hiç amatör?
O çok oynadım. Selimiye'de oynadım amatörde.
Ha. Eyvallah.
Evet.
Ya çok enteresanmış bu şey <laughs> Galatasaray hikayesi. Şimdi ilk Fenerbahçe'ni anladık da en iyi Fenerbahçe'nin 2023-24 öncesi, 2022-23 dahil en iyi Ercan Saatçi Fenerbahçe'si.
İki tane diyebilirim. Bir 88-89 sezonu ki ben de zaman zaman kampta yattığım sezonda o 103 golle.
O zaman girebiliyor musun?
Tabii hep arkadaşlarımız da işte Küçük Şenol, ondan sonra işte Aykut, Oğuz, Turan Sofuoğlu meşhurum.
Ha. Ama o zaman meşhur değilsin. 88-89 meşhur musun?
Evet yani daha yani kıytırık meşhurum ama yani fena da değilim yani. <laughs> Aa Ercan falan.
Ya Ercan diye kapılar açıyorlar yani.
<laughs> Ay, ama 91'den sonra tabii yürüdü.
Eyvallah. Esnaf.
Ondan sonraki Zico'nun olduğu, işte bu Sevilla serüveninin olduğu, UEFA'da yarı finale çıktığımız, işte Carlos'ların falan geldiği sene benim için çok özeldi.
İki tane. Peki şimdi bir hangi kredi bölümümüz var. Hangi ismi diye soracağım abi. İzel Çelik Ercan'da Oğuz musun, Aykut musun, Rıdvan mısın?
Oğuz'um.
Arkadaşlarla dün bunun şeyini yaptık, müzakeresini. Ercan Oğuz dediler.
<laughs> Eyvallah.
Peki 5 tane Ercan var benim bildiğim. Şarkıcı Ercan, müzisyen Ercan, besteci Ercan, prodüktör Ercan, televizyoncu Ercan. Beşinden hangisi? Birini seçiyorsun.
Besteci Ercan. Ne şey, prodüktör mü diyecektin?
Yok. Ben bu soruyu Coşkun abiye sordum. Müzisyenliğim 100'den 100'dür dedi. Besteciliğim 100'den 90'dır dedi. Şarkıcılığım 100'den 50'dir dedi.
Ben zaten besteciyle müzisyen arasında gittim geldim. Ya aslında müzisyen hepsini kapsıyor ama besteci de bir müzisyen olmak.
Karşılaştırmak için sormuyorum. Sadece ayrıntı almak için soruyorum. Ali Koç, Aziz Yıldırım. Asla karşılaştırmıyorum.
Neyini seçeyim onların?
Ne gibi adamlar sana göre? Nedir ikisi de? Ali Koç nedir, Aziz Yıldırım nedir senin için?
Şimdi Ali Koç'la çok büyük bir samimiyetim yok. Defalarca toplantı görüştük, konuşuruz, selamlaşırız, sohbet ederiz ama Aziz abiyle benim başka bir hikayem vardı. Fakat şunu da belirtmeliyim. Mesela işte Ali Koç'un seçildiği şeyde, kongrede ben Aziz abiyle küstüm. Yani uzun süredir bu Alex yüzünden bir yazı yazmıştım. Bana küsmüştü. Ben de ona küsmüştüm yani öyle. <laughs> Ama ben Aziz Yıldırım'a oy attım.
Ha.
Evet, ben Aziz Yıldırım'a oy attım. Yani seçilemeyeceğini de aşağı yukarı biliyordum ama. Gene de ne derler, sadakat mi derler, böyle gitmemeli mi derler, yani her şeyi diyebilirsiniz.
Vefa mı derler?
Oydu ama ikisinin de başarılı ve başarısız çok uç noktaları var.
Eyvallah.
Çok başarısız, çok <laughs> başarılı noktaları var.
Çok akustik mi? Bu işin kökeni babası olan mucizenameler mi? Ne ifade ediyor? Aynı şekilde kıyaslaman için sormuyorum, ayrıntı için soruyorum.
İkisi çok farklı şey. Türk müziğini aslında sevdirmek için, işte ben biliyorsun İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı mucizenameleri yapmıştım. Mucizenamelerde Türk, evet 100 bölüm falan çektik onu.
2006 arkadaşlar bu arada.
Mucizenameleri yani Türk müziğini, Türk müziği sanatçısı olmayanlara söyletmek üzerine kurulu bir sistemdi o. Mesela işe
Damat Müzik Production'dan çıktı değil mi? <laughs> DMC'den çıktı.
<laughs> yani ne bileyim ben abi.
Ha, öyle dendi abi, ben dedim.
İş adamı, sanatçı, tiyatro. Levent Kırca'ya Türk müziği söylettim abi ben o programda.
Müjdat Gezen'e.
Yo, Levent Kırca'ya bayağı çektim.
Hayır, Müjdat Gezen'e de.
Ha, Müjdat Gezen'e de, Oya Başar'a da, aklınıza kim geliyorsa ya sunuculara Türk müziği söylettim. Popçulara, rockçılara Türk müziği söylettim. Ya da onların şarkılarını Türk müziği enstrümanlarıyla evirdim biraz. Bayağı işte bakıyorum, dinliyorum bir pop şarkısı. Aa, bu Muayyer Kürdi aslında. Girin arkadaşlar Muayyer Kürdi saz semaisi. Arkadan işte Yıldız Tilbe'nin bir şarkısı başlıyor. <laughs> Mesela çok enteresan oldu.
Eyvallah. Yine hangi şampiyonluk? 6-7 mi 10-11 mi? Yakın dönemde. 88-89 Kült de 6-7 şampiyonluğu mu 10-11 şampiyonluğu mu? Güçlü akılda kalan.
İkisi de aklımda kalmadı ya.
Eyvallah. Hooijdonk mu Sow mu?
Hooijdonk.
Rüştü mü Volkan mı?
Volkan.
Vokal olarak Eda Özülkü mü Metin Özülkü mü?
Eda Özülkü.
Daha mı güçlü sende koşar?
Eda vokalist çünkü. Ama Metin müzisyen yani. Üstad.
Futbolcu olarak Oğuz Aykut Rıdvan hangisi?
Oğuz Aykut, Rıdvan. Oğuz.
Onu tahmin edebiliyoruz. Dün de dediğim gibi konuştuk. Çünkü sen de sadece çıkayım, şarkı söyleyeyim, bir işi yapayımdan ziyade grup yapayım, organize edeyim, bak burayı yapayım, evi düzenleyeyim, bir organizasyon. Oğuz Hoca gibi başka bir zeka çalışıyor.
Evet yani o başka bir beyin. Aykut müthiş bir golcü. Fenerbahçe'ye gelmiş geçmiş en iyi golcülerden biri. Rıdvan'ın da tartışması zaten. O kısacık futbol döneminde müthiş iz bırakmış.
Arabesk mi Türk sanat müziği mi?
Türk sanat müziği.
Eyvallah. En sevdiğin Ercan Saatçi cover'ı, yani daha sonra yapılmış Ercan Saatçi şarkısı hangisidir? Senden sonra Ercan Saatçi'nin cover'ı.
Yani şöyle zaten benden sonra derken ben 1000'i aşkın şarkı yapmışım.
Sen yaptın, devam etti sonra.
Yayınlanmış şarkılardan bahsediyorum. Bu şarkıların hiçbirini ben söylemedim zaten. Ben çok azını söyledim. Hep birileri söyledi. Dolayısıyla hani hepsi cover benim için.
Eyvallah.
Ama mesela işte bir Kibariye'nin söylediği Yastayım iyidir. Onu birçok kişi söyledi. İşte Ferhat da söyledi, Seferat da söyledi ama Kibariye bir başka söylemiştir. Bende başka bir yeri vardır. Ondan sonra
Besteler çocuklarım gibidir. Birbirinden ayrıl edemez.
klişe.
Geyik midir?
Yani aslında doğrudur ama başka kelimelerle anlatılamayacağı için o klişeye düşüyoruz abi mecburen.
Sayenizde mi kara kışlar mı?
Kara kışlar.
Bana sor.
Sana soruyorum.
Kara kışlar.
<laughs> Çak çak. Sağla sağla sağ.
Sağla mı çekecek peki? Niye? Sağla çekecektim. <laughs> Abi sağla çekecektim. <laughs> Allah Allah. Sağımı solumu şaşırttı adam bana. Peki bu Erman abiye gönderme olsun. Et mi tavuk mu balık mı? Gerçekten yeme rejimi olarak, yemek rejimi olarak. Et mi tavuk mu balık mı?
Balık.
Balık değil mi?
Tabii.
Aynen öyle. Ben de aynı kanaatteyim. Ya bu hangi kredi bölümümüzü bu ufak ufak tamamlarken şeyi sormak istiyorum. Grup olabilmek.
Çok zor.
Onun futbolu çok ilgisi var değil mi? Bir organizasyon içerisinde aynı ülkeye doğru hareket etmek. Bunlar çok futbola çok birleşik şeyler değil mi?
Çok bileşik şey. Yani bir organizasyon var. Yani aslında 90 dakikalık bir konser düşünün ve bunu bir grup verecekse hepsinin bir görevi var. Bu görevi herkes yerine getirmezse, birisi aksarsa iş aksıyor. Futbolda da öyle. Yani orta saha aksayınca başka bir şey aksıyor. O aksayınca öbürü de aksıyor. Dolayısıyla bir organizasyon olması lazım. Zor iş bunlar. Yani hani futbol bizim mahallede oynadığımız ya da hayal ettiğimiz gibi o kadar basit bir şey değil. Çok zor bir oyun futbol. Yani hele günümüz futbolu hiç hoşlanmasam da güce dayalı, performansa dayalı, koşuya dayalı.
Koşuya dayalı.
Yani böyle ben hiç hoşlanmıyorum. Ben mesela o Brezilyalar, Kempesler, Peleler, Maradona'lar. Ben hani o estetik futbolu seviyorum.
Eyvallah. Abi gene şarkıcı olarak İzel mi Çelik mi Ercan mı? Hangisi daha iyi şarkıcıdır?
Şarkıcı Çelik.
Şarkıcı. Çelik mi?
Evet.
Eyvallah. Peki bu konudaki son sorum, yine bunu bir kıyaslama olarak sormuyorum ki dünya futbolunu, dünya müziğini takip ediyorsun. Ya dünyanın içerisinde Messi sana hangi melodiyi veriyor, hangi makamı veriyor?
Ha, güzel soru.
Ronaldo hangi makamı veriyor? Örneğin.
Vay be. Güzel soru. Bak Ronaldo kesin rast.
Rast.
Kesin rast makam.
Yıldızlı semalardaki Haşmet değil, değil mi?
Rast ne? Haydi Abbas vakit.
Haydi Abbas vakit tamam değil mi?
<laughs> Mesela rast bir şarkı. Messi daha nihavent böyle. Daha nihavent.
Abi ukalalık edebilir miyim?
Şarkılar seni söyler gibi nihavent.
Ukalalık edebilir miyim? Sen 68 doğmuşsun. Benden çok daha büyüksün ve o dönemlerde artık suya bu demeyi bırakmışsın.
Bu arada ben de sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Sen zamanında çok geçiriyordun bana ben Fenerbahçeliyim diye.
Tabii canım.
Yazıyor, acayip yazıyordu.
Tabii tabii tabii.
Hep bana.
Tabii tabii tabii.
Ben de hazırladım bir şeyler. Dur not aldım şuraya.
<laughs> Haklısın.
<laughs> Aa, bir şey söyleyeyim mi?
%100 haklısın. Hiç buna itiraz etmem.
Yani katıksız yapıştırıyor da ne yazılar?
Tabii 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 tabii.
Ulan bir tanımıyorum ben bu adamı diyorum.
<laughs> Kim lan bu çocuk?
Beni tanımıyor. Niye böyle bir şey yapıyor acaba yani? O da gaza gelmiş belli ki.
Yok yok. Ben de yaptım. Yapmayacağım demedim. Evet, hangi kredi bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Şey soracağım abi. 68'de oldu işte artık suya bu dönemi bırakmışsın, 89'lar tam meşhur falan oluyorsun. Ben şeye benzetirim Nihavent deyince Erdoğan Berker, Mustafa Denizli. O dönemdeki futbol ve müzik geçişlerinde koşut mudurlar? O dönemin futbol geçişlerinde. Hatta buna Özal'ı da katarak söylüyorum. Toplumun geçişinde mesela Nihavent'i bir ilkbahar sabahı başta olmak üzere bize aktaran, anlatan bir Erdoğan Berker geçişi, Mustafa Hoca'nın hücum futbol geçişi gibi görür müsün?
<laughs> Görürüm. Çok enteresan bir benzetme. Bravo sana. Çok enteresan. Çok tatlı bir... Aa, vallahi hoşuma gitti.
Yani ben çünkü o dönem çok bir Samime Sanayi Yüksel Özel hayranı falan olduğum için.
Aynen.
Haydi Abbas vakit tamam diyorsun. <laughs> Peki yine Ercan Saatçi'ye sormam gereken çok önemli sorulardan bir tanesi. Alex. Abi ne ifade ediyor? Gördüğün en iyi yabancı mı?
Yok en iyi yabancı değil gördüğüm. Yani ama Fenerbahçe en çok katkı sağlamış yabancı futbolcu diyebilirim. Ama gördüğüm en iyi yabancı futbolcu Fenerbahçe'ye gelmiş Alex demem. Birkaç tane daha var çünkü. Çok iyi futbolcular geldi. Ama bu fena katkı sağladı. Yani bayağı Fenerbahçe artık yani şey gibi oldu. Cemil abi gibi, Can Bartu gibi, Aykut Kocaman gibi işte yani ismi tarihe geçti Fenerbahçe'de. Çok enteresan.
Peki.
Didi gibi.
Az önce bana söylediğinden hareketle gene sorayım. Fenerbahçeli Ercan Saatçi olmak, sanatçı Ercan Saatçi olmanın zaman zaman önüne geçip sana zarar verdi mi bu? Maddi manevi.
Çok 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 verdi değil mi? Vermez olur mu? Yani ben şimdi 20'li yaşlarda Fenerbahçeliyim dediğimde benim etrafımdan söyleme söyleme dediler. Niye söylemeyeyim dedim. İşte Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar şeyler, hani ben bir de Karadenizliyim, Trabzonlular vesaire şey yaparlar sana dediler. Olur mu öyle şey ya dedim. Yani ne kötü bir şey yok ki, ben Fenerbahçeliyim.
Bunu söyleyen ilk Fenerbahçeliyim. Çünkü Fenerbahçe'nin işte açılışlar olurdu eskiden. Sezon açılışları. Orada şarkı söyleyen, sunuculuk yapan, yani her senesinde vardım Fenerbahçe'nin ve bunun bana zarar verdiğini evet gördüm. Ama bu zararı hak edecek şeyler de yaptığım oldu. Sivri şeyler de oldu. Mesela şimdi artık olgunluk yaşında bakıyorsun. Abicim ne gerek varmış ya şimdi. Hani kızdırmak için yaptığın şeyler bazen hani amacını aşabiliyormuş. Onları gördüm. Yani benim bütün arkadaşlarımın hakikaten %90'ı Galatasaraylı bu arada. Yakın arkadaşlarımdan bahsediyorum. Ya en yakın arkadaşlarım işte Tugay mesela. Kardeşim gibi herif. <laughs>
Bir ara Fikret Başkan'la çok yakındınız. O yakınlığı biz mi görmüyoruz?
Hala yakınız.
Hiç yani biz görmüyoruz. Görüşüyorsunuz da biz görmüyoruz.
Ha ya
Fikret Orman'la sizi aynı karede görmek şu sıra mümkün değil gibi. Niye?
yok, hep görüşüyoruz, sürekli görüşüyoruz.
Yok değil mi? Ha. Bir ara hep aynı karedeydiniz.
Evet, yani benim başkan olmadan önce de çok eski arkadaşım Fikret. Yani hala görüşürüz. Kendini işe vermiş durumda. O yurt dışına gider, Türkiye'ye dolaşır, arabayla gider, gezer. İşkolik bir adamdır o. İstanbul'a geldiğinde ya da biz başka bir yerdeyken buluşuyoruz, görüşüyoruz. Her gün olmasa da işte haftada 2 gün, 3 gün telefonlaşırız.
Dedin ki Ercan Saatçi olarak ben bu işten para kazanacağım, konserte gireceğim. Buraları hedefliyor muydun abi?
Kesinlikle.
Yapacağım diyor muydun, yapar mıydın?
Net lisede bunu söyledim ya. Ben fizik hocama dedim ki lisede, beni bırakıyordu. Hocam dedim ya, benim fizikle falan işim yok. Benim işim müzikle. Allah aşkına beni <laughs> geçir dedim. Ben konservatuvara gireceğim. Adam şöyle bir baktı, sert bir herifti. Geçtirdin lan seni. <laughs> Ben öyle gittim Haydarpaşa herkesi.
Sonra görüştünüz mü?
Sonra görüşmedim.
Kariyerin, ünlülük kariyerinin startını İzel Çelik Ercan gibi bir grupla vermek iyi mi oldu?
Aslında ben ondan önce ünlüyüm ama onun ben olduğunu bilmiyorlar işte.
Ha.
Ufer diye bir albüm yaptık. Bol vitamin.
Evet. No haş haş.
Bundur falan bilmem ne o.
Çok güzel.
Şimdi orada da konservatuvardayız. Ufer yazıyoruz. Bol vitamin kaseti Ufer. Ben bugün hatta Büyükçekmece'de yere şey sermiş adam. Korsan kaset satıyor, bir şey satıyor. Satana dedim ki abi dedim biliyor musun bu kaseti ben yaptım dedim. Ve hadi lan oradan dedi. <laughs> Çıkarttım, paso gösteriyorum. Abi bak Ercan, Er, bak orada da Er falan. Ya <laughs> yani öyle bir durum vardı maalesef. Vallahi bilim falan ya insanlara anlatmak zorunda. Bak sesimi, bak aynısını yapacağım. Dokundurabilirsin falan. Hani aa evet lan benziyor falan oluyor. <laughs>
Aslında Türkiye'nin ilk gördüğü raplerde falan da o 80'lerin sonu ilk rapler falan var değil mi?
İlk oydu evet. Evet, evet. İlk rap oydu zaten.
Bir arkadaşımız galiba rahmetli oldu değil mi oradan, o ekipten?
Aslında biz bir Grup Vitamin diye bir grup kurmadık. O Ufuk'la bizim yaptığımız işin dışında kurulmuş bir grup. Yani bizim o iki tane albümü yaptıktan sonra o bildiğiniz albümler, ondan sonra kurulmuş bir grup. Evet, Gökhan oradaydı. Bizim konservatuardan kardeşimizdi.
Abi Ufuk Yıldırım dördüncü olmak istemedi mi? Siz mi almadınız? Ufuk Yıldırım çok büyük müzisyen. Hala muhabbetiniz ve iş ilişkiniz devam ediyor. Niye olmadı Ufuk Yıldırım orada dördüncü? Niye üçte kaldınız?
Nerede abi? Hangi?
Bu İzel Çelik Ercan.
Abi İzel Çelik Ercan, Ufuk'la ne alakası var? Okey, dördüncü mü arıyoruz yani? <laughs>
Bu cevabı ama o da çok büyük müzisyen, çok büyük besteci, çok özel bir insan.
Kesinlikle öyle. Artık Miami'de yaşıyor.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel. Peki programın artık yavaş yavaş sonlarına geleceğiz. Bu arada bu programı sevgili Ercan Saatçi'nin babasının vefatı günü çekecektik. Vefat ettiği için yapamadık. Bir kere de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Bütün ölmüşlerimize rahmet dileyelim.
Şeyi merak ediyorum en son bütün ölmüşlerimize rahmet. Bu sene ki şu anda milli takım arasındayız, Mart sonundayız. Tekrar yayınlar için söylüyorum. Galatasaray'da fiili 3, resmi 6 puan fark var. Ne diyorsun bu seneki takım için? Jorge Jesus Hoca için.
Yani çok iyi başladı Jesus. Yine bir milli takım arasında bocaladı. Bir takım dedikodular çıktı. Ben de sizin gibi takip ediyorum. İşte Brezilya milli takımıydı. Ali Koç da biraz ters düştüydü. İşte burası Fenerbahçe kardeşimler falan olmuş diye şeyler duyduk. Ondan sonra performans düşüklüğü gördüm. Zaman zaman Jesus gibi çok iyi bir hoca diyorlar. Ya ben Jesus'u Fenerbahçe'ye gelince tanıdım açıkçası. Yani öncesinde biliyorum tabii UEFA Kupası kaldırmış falan ama hani wow Jesus falan da diye düşünmüyordum. Fakat yaptığı işleri görünce çok hoşuma gitti. Ama o işleri yapan adamın bazı maçlarda o adam olduğunu anlıyor. Ya nasıl falan diyorsun yani bu değişiklik, bu oyun sistemi. Ama futbolun inişli çıkışlı bir performansa dayalı oyun olduğunu bildiğim için iner çıkar. Şimdi ne olur? Abi her şey olabilir. Yani şöyle her şey olabilir. Daha lig bitmeden federasyon başkanı istifa edebilir.
MHK başkanı.
MHK başkanı hanımefendi o da istifa edebilir.
Çok kara kışlar görünebilir herkes için.
Her şey aynen öyle. <laughs> Yani kim şampiyon olur kestirmek çok zor.
Yine takım içinden bir soru sorayım. Arda ile ilgili 3 nokta bırakayım. Ferdi ile ilgili 3 nokta bırakayım. Arda ve Ferdi herhalde aykırı iki oyuncu değil mi? Takımdan ayrı bir üst koşu onlar.
Bambaşka. Arda için söyleyebileceğim tek şey var. Allah nazardan saklasın. Müthiş bir yetenek. İnşallah psikolojik olarak da güçlü bir şekilde büyür ve dünya futbolunda çok ismi geçebilecek potansiyel olan bir oyuncu. Ferdi o kadar estetik, yaratıcı bir oyuncu olmasa da gücüyle, çalışmasıyla ve disipliniyle inanılmaz çıkış gösterdi. İkisi de genç. Maşallah diliyoruz. Yani böyle gençlere ihtiyacı var Türk futbolunun.
Futbolla müzikte böyle çıkanların kaderleri ortak mıdır? Kariyerlerini planlayamamak adına çok para görmek, çok ün görmek, kendini kaybetmek ortak mıdır o kariyerler?
Kesinlikle yani bu celebrity olmak denilen şeyle ilgilidir. Genelde futbolda hani daha şey aileler olduğu için orta direk ve altı. Şimdi orta direk yok da gerçi. Onun öyle bir aile yapısı olduğu zaman abisi babası hemen menajerlik falan olur ve bu abi babayla da kavga edilir sonunda. Günün sonunda da öyle bir şey vardır. Müzikte de anne baba abi abla mutlaka mutlaka karışırlar.
Karışırlar mı?
Yani tabii tabii mutlaka karışırlar.
Futboldaki gibi.
Yani o gençsen, çocuksan karışır abi. Aleyna Tilki'nin ilk çıktığında annesi biliyorsun şey yapıyordu. Annesiyle bozuştu.
Sonra gene barıştı. Bu sefer annesi ben albüm yapacağım <laughs> falan gibi, hani benzetme olsun diye söylüyorum, örnek olsun diye. Bunlar oluyor yani, var psikolojimizde.
Eyvallah. Abi çok teşekkür ederim. Harika bir röportaj söyleşti benim için.
Rica ederim.
Çok daha uzatabiliriz ama bu YouTube işleri biliyorsun yarım saat 40 dakikayla sınırlı kalıyor.
Evet, daha buradan da bir makaslarsınız herhalde.
<laughs> Yok makasla bana giydirdiği yerleri makaslarsınız.
<laughs>
Evet, Ercan Saatçi'ye çok ben de vakti zamanında eleştiride bulundum.
Yok.
Hakkını helal etsin diyorum ama inan şöyle vardı. Biz de o senin dediğin gibi çok akıyordu.
Evet.
Deli gibi akıyordu.
Aynen.
Abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tüm ekip arkadaşlarımız adına sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.